Piyasalarda son durum. Amerikan doları son günlerde düşüş gösteriyor. Şu an bir dolar sekiz virgül kırk Türk lirası değerinde. Euro ise dolar gibi son günlerde düşüş yaşıyor. bir euronun değeri dokuz virgül doksan Türk lirası. Sterlin son günlerde düşüş yaşasa da kendini tekrar toparlıyor gibi. Sterlinin şu anki değeri on bir virgül altmış Türk lirası. Altın piyasalarına baktığımızda geçtiğimiz günlere göre yükseliş görüyoruz. Gram altının değeri dört yüz seksen dokuz Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Çeyrek altın ise sekiz yüz sekiz Türk lirası bandını izliyor. Yarım altının değeri bin beş yüz doksan iki Türk lirası iken Cumhuriyet altının değeri üç bin yüz yetmiş dört Türk lirası. Borsa İstanbul'u incelediğimizde yükselişte olduğunu görüyoruz. İlk yarıda bankacılık endeksi yüzde bir virgül elli, holding endeksi yüzde bir virgül yetmiş dört değer kazandı. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran yüzde dört virgül on bir ile turizm, en çok kaybettiren ise yüzde sıfır altmış yedi ile bilişim oldu. Kripto paralarda ise Bitcoin dikkat çekiyor. Bitcoin Mayıs ayından bu yana ilk kez elli bin dolar seviyesine ulaştı. Piyasa değerine göre ikinci en büyük kripto para birimi olan Ethereum'u incelediğimizde de üç nokta üç yüz elli dört dolar ile üç ayın en yüksek seviyesini kaydetti. Altcoin son yirmi dört saatte yüzde beş artarak yeni zirveye ulaştı ve şu anda üç nokta üç yüz otuz dolardan işlem görüyor. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.